İkincisini açtık. Rengi zaten buradan belli. Suyla beraber karıştığı zaman ve ondan sonra makinenin kazanını sökeceğim. Nere temizlenmiş, nere temizlenmemiş. Hep beraber inşallah güzel bir sonuç alacağız değerli takipçiler. Değerli takipçiler, öncelikle merhabalar. Kanalımızı takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Çamaşır makinenizin görünen kısmı, görünmeyen kısmını biz size gösteriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çamaşır makinamızın dış kazan tamburunu görün. Şu dönen kısmı içi adeta pırıl pırıl tertemiz ama sizin görmediğiniz dış tarafı ve gördüğünüz gibi çamaşır makinenizin şu kısmı gördüğünüz zaman bir de bunun arka kısmı var. Gördünüz mü? Her taraf rezil, kepaze, pislik içinde. Bir de çamaşır makinamız bu tamburun döndüğü dış cephe. Bakın gördünüz mü şuradaki kireçleri, pasları ve çamaşır makinenizin körük lastiğine bakın. Bunu şimdi biz nasıl yapacağız? 90 derecede mi? Sulandıracağız mı? Sulandırmayacağız mı? Yoksa hepsini mi içine bir yere döküp bunun sonucunu vereceğiz. Şimdi çaydanlıklarımızda kullanıyorsak üstünde yazıyor çelik, şu, o, bu, bilmem ne. Biz şimdi bunda nasıl bir işlem yaptığımızı size tek tek anlatacağız. Ondan sonra inşallah inanamayacağımız güzel bir sonuçlar alacağız. Hoşça kalın, mutlu kalın. Şimdi birazdan izleyin. Evet değerli takipçiler, şu an uygulama işlemimize geldi. Makinamızı gördüğünüz gibi 90 dereceye aldık. Harika bir şekilde makinamızın ısındığından eminiz. Şimdi normalde çaydanlığa bir tane dökülüyor. Makinanız 3 kiloluk olabilir, 5 kiloluk olabilir, 9 kiloluk olabilir. Buradan kaliteli bir porçözü, bakın gördüğünüz gibi ben şu an buradan 3 tane porçözü makinenin içine döküyorum. İçindeki suyla beraber zaten karışacak. Bu bir. İkincisini açtık. Rengi zaten buradan belli.
Suyla beraber karıştığı zaman ve ondan sonra makinenin kazanını sökeceğim. Nere temizlenmiş, nere temizlenmemiş. Hep beraber inşallah güzel bir sonuç alacağız değerli takipçiler. 2 de bitti. Evet, içeriği gördük mü? Haşatı çıktı makinamızın. İnşallah bir sorun olmayacak. Şimdi ikinci, üçüncüyü açtık ve üçüncüyü döktük. Şu an makinamızın içinde, dışında, tamburunda ve karşı taraftan alalım ustacığım. Şimdi makinamıza 3 tane de dökmemizin sebebi zaten makinamız belli bir su alıyor. Biz 3 tane döktüğümüz zaman suyumuz biraz daha çoğalıyor. Hani bol gitmeyen ne kadar ulaşılması gereken yere gelme imkanı varsa daha iyi olacağını tahmin ediyorum. Hani gönül ister ki esasında su şuraya kadar olsun. Yüksek dereceye kadar olsun. Yani derece demek istediğim su ne kadar çok olursa karşı taraftaki kazanın arka tarafına su seviyesine yükselsin, orayı da yapsın. Şimdi makinemiz programını bitirdikten sonra hem çıkan suyu çekeceğim hem de makinenin kazanını tekrar söküp nereler ne olmuş ne olmamış. Tabii şimdi bazen şu cümle kuruluyor. Ustam ben sirke döktüm, karbonat döktüm, ikisini karıştırdım. Bir de üstüne üstelik limon tozu döktüm. Ama şimdi herkes normalde bu sirkeyi bir kaşık veyahut da mama kaşığı içebiliyor. Temizlikte kullanabiliyor. Bir de hadi şundan bir çay bardağı için bakalım neler oluyor. Demek ki kimyasal bazen iyi, güzel durulanırsa, makinamızdan sonucu güzel alırsanız makinenizi en az 2 sefer yarım çay bardağı deterjan atıp tekrar boşta bir çamaşırla yıkayın. Niçin boşta çamaşırla? Çamaşır en azından sağa sola vurarak bu yıkanmış olan, içinde olan kimyasalın kokusunu atmış olduğunuz boş deterjanla güzelce bir iki sefer 90 derecede dezenfekte etsin. Ondan sonra pırıl pırıl kullanın. Kanalımızı takip ettiğiniz için, bizlere değer verdiğiniz için her şey gönlünüzce olsun. Evinizden sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk hiçbir zaman eksik olmasın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Değerli takipçiler, çok heyecanlıyız. Şu an makinamız suyu boşaltmak üzere ve cam ateş gibi basıyoruz düğmeye. Şimdi kendiniz gözünüzle görün. Bakalım neler olacak. Suyu bir boşalttığımızı, evet, bir çalışsın. Of, of.
Öf. Ebru Usta. Ki gel şöyle bir kaynar dumanı görebiliyor muyuz? Öf, öf, öf. Öf. Değerli takipçiler, şu an kaynar sıcak suyla şu an biz sadece kaynamış olan sıcak suda makineyi durdurduk. Tabii sizin bunu görme imkanınız yok. Makineden ne yapacak? Bu boşaltıp gidecek ama makinasının yeri rahat olanlar makinasını çıkartıp bir bidonun içine bir boşaltıp çıkan pisliği kendileri görsünler derim. Şu an ben makine tamamen ısıttı. Bakın şimdi size şunu da bir göstereceğim. Hemen durun. Hemen geliyorum. Evet. Bakın. Bu sıcaklık ölçer derecemiz. Karşı taraftan alalım usta. Bakın şimdi sıcak suya soktuk. Şimdi görelim ısımızı. Net görünüyor mu usta?
Evet.
Harika. 38, 52. Şöyle içinde sıcak sıcak biraz daha gezelim. 57, 60 diye çıkacak bu. Tamam usta. Fazla her şeyi kanıtlamamıza gerek yok. Zaten her şeyimiz kanıtlı. Şimdi değerli takipçiler, hemen normalde tabii şu an içi kimyasal ilaçlı. Bunun içine bu tekrar su alacak, su boşaltacak. İçine tortu pislikler varsa onlar da çıkacak. Şimdi en azından şu çıkan suyumuzun pisliğini bir görün. Çamurunu görebiliyorsunuzdur inşallah. Ve gönül isterdi ki bunu güzel bir yere döküp size pisliğini gösterelim. Şimdi makinamızın içini açacağım. Bekleyin değerli takipçiler. Değerli takipçiler, yüzlük videonun sonuna geldik. Bu videoyu lütfen hediye çekiliş var gibi etiketleyin, paylaşın. Çamaşır makinamızın ısıtıcısını ilk baş söktüğümüzde gördüğünüz gibi ışıkta pırıl pırıl olmuş. Bakın. Gördünüz mü? Cam gibi. Şimdi bununla ilgili detayı, bilgiyi vereceğim. Şurası adeta rezil kepazeydi. Makinamız suyu şuraya kadar aldığı için bu kısım tertemiz ama şu üst tarafı gördünüz mü?
Bakın. Şu üst taraf temizlenmemiş. Niçin? Makine çünkü ağzına kadar su alamadığı için. Şimdi makinamızın sizin en çok merak ettiğiniz kısma bakacağız. Bakın şimdi değerli takipçiler. Şuralar adeta olduğu gibi kireçti. Bakın şimdi. Bakın nasıl yumuşatmış. Bakın. Şimdi izleyin. Çıkan temizliği bir görün. Videoyu kesinlikle kapatmayın. Önemli bir bilgi daha vereceğiz. Kapatıyorum. Evet. Eski halini görmüştünüz. Burası komple olduğu gibi neydi değerli takipçiler?
Kireçti.
Kireçti. Bir saniye. Bakın. Şurası adeta olduğu gibi yumuşamış. Şimdi bakın, iyi izleyin. Bastırmak yok. Bakın, hiçbir şekilde bastırmıyorum. Sadece bastırmak şudur. Bastırmadım. Şimdi bakın. Adeta çamaşır makinesinin kazanının içi gibi ışıl ışıl oldu. Burası da aynı şekil oldu. Bizim tavsiyemiz özellikle değerli takipçiler. Hatta şurayı da bir göstereyim. Burası rezil kepazeydi. Şimdi bakın değerli takipçiler. Nasıl yumuşatmış. Şimdi normalde buradaki bakın suyu döktüm. Buraya istediğiniz kadar dökün. Burası olduğu gibi kazık gibiydi. Şimdi bakın. Süngeri sadece yumuşakça şöyle kaydırıyorum bakın. Bastırmak yok. Nasıl çıkartmış olduğunu siz kendi gözlerinizle görün. Bakın. Bastırmak yok. Bastırmak şudur. Ovalarsın. Şimdi bakın. Adeta Fatih Usta peki orası niçin çıkmamış diye soracağınız zaman ben hemen size örneğini vereceğim. Bu yapmış olduğunuz işlemi bu çok aşırı derecede kireçli olduğu için bakın hop 1 2 gördünüz mü? Işıl ışıl tertemiz ve çıkarttı. Şimdi bahsetmek istediğim bu çamaşır makinenizin tamburun arka kısmı. Makina karşıdan alalım Ebru Usta. Şuraya kadar su aldığı için kazan döndükçe şuralar komple su alıyor. Buralar su alıyor ama bu arka taraf şuraya kadar asla su almaz. Ama bu döndükçe burayı yumuşatıyor ve içerisini görmüştünüz. İçerisi olduğu gibi adeta rezil kepazeydi. Bakın şimdi ışıl ışıl tertemiz pırıl pırıl. Hiçbir şekilde burada hile hurda yok. Bakın şu kısımlar pırıl pırıl. Karşıya bakın.
Karşı taraf hala çıkmamış denilecek kadar. Niçin? Makinamız çünkü buraya kadar su almaz. Sadece şuraya kadar su aldığı için buradan döndükçe böyle geliyor. Benim nacizane fikrim, eğer 8 yıllık 10 yıllık çamaşır makineniz varsa biz 3 tane porçöz atmıştık. Siz 3 tane porçözü atın, 90 derecede yıkayın, program bittikten sonra en az 1 ya da 2 saat makineniz dinlensin. Tekrar 90 dereceye alıp 1-3 tane daha porçöz dökün. Çünkü ilk dökmüş olduğunuz porçöz ne yaptı? 90 derecede yıkadı, yıkadı, yıkadı. O kimyasal, o kireci çözü oradan sökmeye çalıştı, yumuşattı. Biraz daha uğraşması lazım. Ne oluyor? 90 derece bitiyor, soğuk su alıyor. Orada yapışıyor, kalıyor. İkinci sefer attığınız zaman bütün esas %80'i gitmiş olduğu için bu sefer aynı şekil 3 tane kimyasal porçöz bu sefer daha da güzel temizleyecek, rahatça atacak, bitecek. En son 3. şık makine programı bitirdi. Aynı gün yapmayın isterseniz, ertesi gün, çünkü bir makine günde 3 sefer çalışmaz. Ondan sonra içine sirke mi atıyorsunuz, karbonat mı atıyorsunuz, limon mu atıyorsunuz? İlk baştaki kimyasal ilaç gitsin, kimyasalı kırılsın diye 90 derecede son kez sirkeyle ya da yarım bir deterjanla atın. Makineniz pırıl pırıl kalsın. Ebru Usta, bu videoyu da sen kapat.
Mutlaka deneyin. Takibiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.